KESİR PROBLEMLERİ. Fuat yeni aldığı bir kitabın ilk gün 160 sayfasını okuyor. Daha sonra her gün bir önceki gün okuduğunun yarısı kadar sayfa okuyor. Fuat kitabı 5 günde bitirdiğine göre kitap kaç sayfadır? Arkadaşlar ilk gün okuduğu sayfa, yani birinci gün okuduğu sayfa nedir? 160'tır. İkinci gün okunan sayfa arkadaşlar kaçtır? 160 çarpı 1 bölü 2 yarısıydı. 80. Üçüncü gün okuduğu sayfa arkadaşlar kalan sayfanın gene yarısını okuyordu. 80 çarpı 1 bölü 2'den 40. Dördüncü gün okuduğu sayfa 40 çarpı 1 bölü 2'den 20 sayfa okuyor. Kaç gün okuyordu arkadaşlar? 5 gün. Beşinci gün okuduğu sayfa arkadaşlar 20 çarpı 1 bölü 2'den 10 sayfa okuyor. 5 gün okudu bunlar. Toplam sayfa sayısını bize sormuştu. Sayfa sayısı 160 artı 80 artı 40 artı 20 artı 10. Buradan da arkadaşlar 310 sayfadır.